Sevgili kardeşlerim, Müslüman yemek için yaşamaz. Yaşamak için yer. Ama biz ölçüyü kaçırıyoruz. Sonra da bin bir türlü hastalıklara müptela oluyor ve doktorlara, hastanelere başvurma gereğini duyuyoruz. Oysa ki Peygamberimiz hiçbir kişi midesinden daha tehlikeli bir kap doyurmamıştır, doldurmamıştır. Oysa insana kendisine yetecek, kendisini yaşatacak bir lokma, birkaç lokma yeter. Eğer çok yiyecekse hiç değilse midesinin üçte birini yemeğe, üçte birini içeceğe ve üçte birini de nefese ayırmalıdır. Sevgili kardeşlerim, bizim medeniyetimizde ruhen gelişmenin üç şartı ileri sürülür. Az yemek, az konuşmak ve az uyumak. Kendimize bu ruhen gelişme yollarını kendi ellerimizle tıkadığımızın farkında mıyız acaba? Çok yeme, çok uyuma, çok konuşma. Sevgili kardeşlerim, bu konularda dua etmeliyiz. Ya Rabbi, razı olacağın şekilde az konuşanlardan, az uykuyla yetinmeye çalışanlardan, az yaşamak için yiyenlerden kıl diye dua etmeliyiz. Bunu niçin söylüyorum? Kardeşlerim, biliyor musunuz? Kendimi bu noktada zayıf hissettiğim için. Çok çok şeyler biliyoruz ama inanın çok az uygulama içindeyiz. En halk tabiriyle sofi geçinenler, müridanlarımız dahi çok yeme hastalığına müptela. Hele hele çok yemekten ötürü şişmanlık Peygamberimizin ümmeti hakkında Allah'a sığındığı bir iptiladır. Yeterince yemeli. Elbette ki ağır işlerde çalışan insanlar sağlıklarını koruyacakları şekilde yiyeceklerdir. Ama sakın ha israf etmeyelim.